Bu parçada altı çizili sözcüklerden hangisi zarf değildir? Doğup büyüdüğü topraklara gitmeyi çok istiyordu. Ne kadar istiyordu? Çok istiyordu. Burada bir miktar zarfı görebilirsiniz. Bu yıl bütün planlarını ona göre ayarlamıştı. Ne zaman ayarlamıştı? Bu yıl. Burada arkadaşlar yine zaman zarfı olarak görebilirsiniz. Mutlaka gidecekti. Nasıl? Mutlaka, yine burada bir zarftan bahsedebiliriz. Yeniden yürüyecek. Ne zaman? Yeniden arkadaşlar yine bir zarftan bahsedebiliriz. Arkadaş burada isim, nasıl arkadaş? Eski arkadaş dediğimde buradaki eski arkadaş isminin önüne gelen bir sıfattır. Dolayısıyla cevabım E şıkkı olur. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde zaman zarfı kullanılmamıştır? Yani ne zaman sorusuna yanıt veriyorsa orada zaman zarfı var, yanıt vermiyorsa zaman zarfı yok. Ödevlerimi yetiştirebilmek için akşam kütüphaneye gittim. Ne zaman gittim? Akşam gittim. Zaman zarfı. Misafirlerine sunacağı yemekleri her zaman özenle hazırlardı. Ne zaman? Her zaman. Zaman zarfı. Sorduğunuz belediye otobüsü az önce bu duraktan geçti. Ne zaman geçti? Az önce. Zaman zarfı. Her günün yeni ve umutlu bir başlangıç olduğuna inanırdı. Ne zaman? Cevap var mı arkadaşlar? Yok. Cevabım Denizli. Geçen yaz Ankara Garı'nda onunla tesadüfen karşılaşmıştık. Ne zaman? Geçen yaz. Zaman zarfı, cevabım Denizli. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük yer yön zarfı değildir? Yer yön zarfı arkadaşlar nere sorusuna yanıt verecek. Aşağı, yukarı, içeri, şöyle birkaç tane sözcük yazalım. Aşağı, ondan sonra yukarı, ondan sonra içeri, ondan sonra ileri, beri, geri, dışarı gibi sözcüklerdir ve bunlar ek almadan kullanılmalı ve fiilin önüne gelmeli. Mesela içeri girdi, ses çıkarmamaya özenerek kapıyı itip içeri girdi, bu zarf. Konuşulanlardan bunaldığı için kendini dışarı attı. Nereye attı? Dışarı attı. Bu da zarf. Evde kimseyi bulamayınca istemeyerek geri döndük. Nereye döndük? Geri döndük. Bu da zarf arkadaşlar. Sabaha karşı askerlerimiz ani bir hücumla ileri atıldılar. Zarf. Ek almamalı dedik. Kimse yardım etmeyince eşyaları yukarıya, bakın yukarıya ek görüyorsunuz. Bu isim olarak kullanıldı. Cevabım E şıkkı olur. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde soru anlamı zarfla sağlanmamıştır? İlk başlarda niçin bu kadar garip davranıyordun? Niçin ve niçin anlamına gelen bütün sözcükler zarftır. Bu doğru. Gecenin bu vaktinde burada ne dolaşıyorsun? Burada niçin dolaşıyorsun demek istiyor. Dediğim gibi niçin ve niçin anlamına gelen bütün sözcükler zarf. Küçücük çocuk bu kadar ağır valizi nasıl taşır? Nasıl ifadesi taşımak fiilinin önüne geldiği için zarf. Doğum gününde Beyza Nur'a ne alacaksın? Arkadaşlar buna mesela yanıt verelim. Çanta alacağım diyorum. Ne sorusunun yerine çantayı isim olarak getirebildim. Evet, yani ismin yerini tutan bir sözcük söz konusu. İsmin yerini tutan sözcükler zamirdir ve cevabım Denizli. Akhisar'a varmamıza acaba ne kadar kaldı? Ne kadar ifadesi zaten zarf, cevabım Denizli.
Bu parçadaki altı çizili zarfların türü aşağıdakilerden hangisinde sırasıyla verilmiştir? Ali nihayet iş bulmuştu. Şimdi arkadaşlar nihayet diyor bakın. Ne zaman? Nihayet zaman anlamı katmış. Bir haftadır fabrikaya gidiyor. Annesi de bu işe çok sevinmişti. Ne kadar sevinmişti? Çok miktar. Şuna miktar diyelim. Miktar. Nihayet bulmuştu. Zaman. Bugün de annesinin seslenmesi üzerine kalktı. Yataktan yemek odasına kucak kucağa geçtiler. Nasıl geçtiler? Kucak kucağa nasıl sorusu da durum zarfını verir. Bu şekliyle baktığımızda cevabım Denizli şıkkı olur. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde fiili durum bakımından etkileyen bir sözcük kullanılmamıştır? Durum bakımından diyorsa arkadaşlar yani benden durum zarfını istiyordur. Durum zarfı için fiil ya da fiilimsiye nasıl sorusunu sormamız gerekir. Şimdi konuşmasının bu bölümünde geldiğinde derin bir ah çekti. Burada yok, cevabım A. Bu tepeden aşağıdaki manzara büyüleyici görünüyor. Nasıl görünüyor? Büyüleyici. Grubun en arkasındaki izciler söylenerek yürüyordu. Nasıl yürüyor? Söylenerek. Durum zarfı. Eğilip kır çeşmesinin buz gibi suyundan doyasıya içti. Nasıl içti? Doyasıya. Durum zarfı. Sabaha karşı bahçenin demir kapısı gıcırtıyla açıldı. Nasıl açıldı? Gıcırtıyla. Durum zarfı, cevabım A. Numaralanmış cümlelerde aşağıdakilerden hangisinin örneği yoktur? Sokaktaki küçük çocuğu az kalsın bir köpek ısıracaktı. Tamam. Ben trafikteyim ama arkadaşlar okula çoktan gitmişti. Ne zaman gitmişti? Çoktan, bu zaman zarfı. Bu konuşmadan sonra daha fazla çalışmaya başladı. Ne kadar? Daha fazla. Miktar zarfı. Ne zaman? Bu konuşmadan sonra yine zaman zarfı. Nasıl bir insan randevu almaya gerek duymadan içeri dalar? Nere dalar? İçeri dalar. Yer yön zarfı arkadaşlar. Bu da bizim için. Devam ediyoruz bakalım. Nasıl içeri dalar randevu almaya gerek duymadan ifadesi de durum anlamını kattığı için ve nasıl sorusuna yanıt verdiği için durum zarfı. Soru zarfı yok. Buradaki nasıl ifadesi insan isminin önüne geldiği için sıfattır arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı olur.